Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynayacağız. Yanımda sevgili Ege var. Ne haber Ege?
İyiyim.
Hadi başlayalım. Ee, kapıyı açtık. Aman Mahmut Usta görmesin de bizi. Kapıyı aç çabuk. Tamam, güzel. Şş, aa, dur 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 orada değildi.
Ama kapı açılı.
Polis amca bizi görme.
Bizi görmez ki.
Ege, ben nasıl yapacağımızı biliyorum Ege. Orada bir şey yok ki.
Ama
Bari bir merdivenlere çık.
bak numara burada.
Evet.
Yukarı çıkıyorum, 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 çıkıyorum.
Orası değil. Ha, oraya gir şimdi.
Ha.
Şimdi oradaki kapıyı açacağız ama kilitli.
Bu da gitti.
Hemen bir merdivenlerden çıkalım. Bak ne yapacağımı biliyorum ben yine. Şimdi çık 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 çık.
Ha.
Şimdi camdan çık. Yani cam yani camdan çık yani.
Çıktım.
Ondan sonra hemen bir sağ tarafa git, sağ.
Bu mu? Bu mu?
Hayır. Evet, sağ taraf. Şimdi biraz daha git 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 git. Ha, orada dur. Şimdi katla.
Orada bir şey mi var? Orada bir şey yok.
Orada. Ah.
Orada, orada bir şey var.
Ah. İngiliz şey, o da ne?
Onu almamız lazım işte. O şey şey açıyor.
Alamıyor.
Hani onlar o kilitli şeyler var ya. Onu açıyor. Onları açıyor.
Çabuk.
Çıktım. Hayır aşağı düşme. Düşme.
Ege. Şimdik. Aferin sana şimdik. Em, aşağı in. Şu arkadaki bahçeye aşağı in.
Burada vardı bu. Burada. Burada vardı. Dur açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Açılıyor mu? Açıldı valla. Açıldı. Hadi içeri gir.
Giremiyorum.
Ama kilidi açmamız lazım.
Bu ne silah ya? Al. Al. Al.
İlk defa farklı şeyler görüyoruz. Bu ne?
Al. Ateş ediyorum. Ateş ve silah.
Ege, sanırım ben buldum hemen.
Ne? Nerede?
Hemen eve gir ve ondan sonra da kapıyı aç. Ama ilk önce bir Mahmut Usta gitsin.
Mahmut Usta'ya sıkayım mı?
Hayır hayır, sıkma sakın. Onu engellememiz lazım. Ege, ilk önce bir görün. İlk önce bir görün.
Niye görünüyor ya?
Ya da görünme ya. Camdan da girebiliriz. Zaten o yukarıya çıkıyor.
Ama vurmam lazım. Bak silahım doldu.
Ege, ben ne yapacağımı biliyorum. Git git git. Şimdi sağ tarafa git. Ya sağ tarafa gitti ki.
Ay yandık, kapıyı kapat çabuk.
Aa!
Hayır gel, ben biliyorum, şimdi kapat. Tamam şimdi o kilitli yer var ya. Eyvah.
Açamıyorum. Açayım mı?
Aç hadi çabuk.
Açtım. Ama bunu şu an kullanmayalım.
Yes. Ege şimdi o cihazı al, şu mavi cihazı.
Ama aldım.
Mavi cihazı aldın ya. Şimdi e, o kilitli beyaz kapıyı açacaksın. Ama o şurasıyla, evet orasını aç şimdik. Ateş et.
Açamıyorum. Buna, bunu ateş ederek mi açılıyor?
Hayır, cızızcı şeyi alacak. Evet. Evet, dur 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 dur.
Hayır, kartla.
Hayır, kartlan da vur. Aa ben bunu, evet orada vur işte. Vur.
Vurdum.
Açıldı mı?
Hani?
Aa. Ay ya ben açılacağını sanmıştım.
Aa, bir tane daha var. Bir tane daha var.
Ay Mahmut Usta inşallah bizi görmezsin.
Heh, burada üç tane vardı.
Şu üç pin ne olacak?
Bunları bitirelim.
Aa belki bunu Mahmut Usta'ya atarsak o beyaz şeyi de alabiliriz.
İki.
İlk önce bir Mahmut Usta'yı bulalım ve ondan sonra da hemen kaçalım.
Mahmut Usta. Nerede?
Neredesin?
Geliyor.
Hadi ateş et çabuk.
Ah!
Ateş et.
Dondu.
Dondu vallahi, kaç.
E bu buzlandı.
Dondu vallahi.
Don. Dondu mu? Mahmut Usta dondu mu?
<laughs> Kaç.
Ben nerede kaçacağım yer? Bir daha
Ay. Ege kaç.
kaç kaç.
Evet hemen ışığı aç. Ondan sonra hemen kapıyı aç. Kaç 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 kaç. Evet çabuk.
Açamıyorum. Oh, oh, oh.
Hele şükür ya.
Mermi.
Aa bu kar topu cihazı.
Kartopu kartopu.
Bu donduruyor.
Ha. Bunda dondur mu?
Hmm, bilmem. Ateş et bir bakalım.
Ama beni yakalar.
Yakalamaz ya canım. Hadi ateş et.
Yok açacağım.
Uf çok güzel.
O hala orada donmuş. Gelmem.
Aa donmuyor valla. Donmadı valla, kaç.
Aa!
Kaçsana.
Pislik ağzı. Manyak. Bizim eve girmemiz lazım he. Orada da bundan var. Orada da bundan var. Burada da ondan var. Bak. O burada işte bak.
Aa.
Bak bu sarı anahtar orada.
İşte hemen oraya gireceksin çabuk.
He.
Çabuk ol.
Evet de. Evet de. Oraya girip.
Merdivenlerden çıkacaktın.
Hayır. Buradan da çıkabiliyoruz.
Hayır çıkamıyoruz. Orası kilitli.
Çıkabiliyoruz. Bunu açıyorduk ya.
Bakalım çıkacak mısın?
Çıkabiliyorduk ya biz.
Hadi o kilit yeri açsana. Ege orası değil.
Hı.
Karşısındaki yani yanındaki. Ah şu işte. Aç hadi.
Ama bu bitmez. Bak bu aç.
Aç. Aa.
Pil ve
Yes, sarı anahtar. Yes, hadi al.
Yerim dolu diyecek. Yerim.
O zaman bir tanesini açalım. Hadi pili atalım ya. Zaten pil ihtiyacımıza gerek yok.
Bunu at. Pil.
Hadi alalım. Bak şimdi yukarıya çıkacaksın ve ondan sonra da o sarı anahtarın olduğu yere gireceksin, tamam mı?
Sarı anahtar nerede? Burada.
İşte sarı anahtar. Hadi yukarıya çıkalım.
Burayı açmıştık.
Yok, yukarıdan devam et.
Ee, bu başka bu yanın açacağı yer var mı?
Sanırım.
Ah! Sanırım mı?
Sanırım değil. Hadi artık bir merdivenlerden çıkamadın çocuğum ya.
Dur.
Bak şimdi aşağı ineceksin, çatıdan aşağı ineceksin.
Kutu.
Ege orası değil. Camdan çık.
Çatıya mı gideyim?
Bak şimdi atla. Ege oradan değil. Ha orası işte, oraya atla.
Ne yapayım? Kutuya mı alayım?
Evet. Hayır hayır, kutunun olduğu yere atla. Şimdi git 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 git.
Gideyim buraya.
Ege oraya değil. Soldan ay sağdan devam et.
Bura ne?
Burası değil. Yatak odasının olduğu yer ama geliyor, kaç.
Burada bir şey var.
Olmaz Ege, kaçmalıyız.
Gel. Gelmez ki.
Geliyor vallahi.
Gelmez.
Vallahi geliyor. Ya Mahmut Usta sen de ne kadar hızlısın be.
Mahmut Sağlı.
Ege ya kaçsana, bak arkamızdan geliyor.
Anne Mahmut ustasıymış be. Hala açıl değil.
Aa orada bir şey var. Ya çok bir şey yapmış, yokmuş ya.
Var, burada da var.
O cıcızcı şey ihtiyacımıza gerek yok.
Bak bunun mermisi var. Bak burada.
Evet gördüm.
Karşımızda. Karşı. Kar, bak.
Geliyor valla.
Lan, lan bir gelme lan. Lan bir gelme lan.
Dondu, hadi hemen çık çık. Hadi merdivenlerden çık çabuk.
Bak bak şunu ateş edeceğim olacak mı?
Bakalım. O da dondu valla.
Dondu. <laughs> Bakayım yakalayayım.
O da dondu.
O dondu artık. O dondu.
Yakalayamaz artık bizi. İkisi de yakalayamaz.
O da mı dondu? Vallahi o da donmuş. Hayır.
Deva geliyor, kaç.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Allah Allah Allah, deli genç Osman.
Bak burada birisi var bak. Bak paracı.
Ege onu düşünme. Polis geliyor, polis.
Kaç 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 kaç. Buradan gelemez ki.
E, geliyor vallahi. Ya yakaladı.
Ama silahlarını kesmeyecek.
Bibi babi. Git lan.
Aa, sarı şey nerede, sarı anahtar?
Defol.
Sarı anahtar nerede?
Burada.
Onu al bir de. Aa, ne attı? <laughs> Pil attı bize.
Attı. Attı. Alsana şunu. Aman ya. Şimdi doldurmayalım değil mi?
Ege.
Boşuna harcamayalım.
Ege. Hadi artık şu videoyu kapatalım.
Kapatalım mı? Kapat.
Ee, ne? Bugünlük bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kan- Daha kanalımıza abone olmayan varsa Kumanova kanalına abone olmayı olabilir. Yani kanalımıza abone olmayan varsa hemen abone olsun. Görüşürüz.